Anneciğim, şimdi ne yapıyoruz?
İrmik helvası yapıyoruz.
İrmik tatlısı yapıyoruz.
İrmik tatlısı.
Heh, evet.
Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim.
Tamam anneciğim, ben seni çekeceğim. Sen yap. Burada da Neşkom kızım, sen ne yapıyorsun?
Ben öşmeliyi kavurmaya devam ediyorum.
Öşmeli. <laughs> Kızım da öşmeliyi kavuruyor.
3 tane yumurta.
Evet, 3 yumurta. Şimdi annemden irmik tatlısı. Kek gibi aynı olacak. Yoğurtlarını koyacağız.
Şeker
Bir bardak yoğurt.
Hayır, şeker şerbet yapacağız. Bir bardak yoğurt.
Bir bardak yağ.
Evet. İrmiğini koyacağız.
Dur şimdi. Kabartma tozu.
Bu irmiği dökelim anne. Üstüne dök daha iyi.
Değil.
İrmiği dök. Bunları ilk önce çırp azıcık anne. Aha, bunlar.
Şey, koyup da çırpacak
Bunları sonra koyarız onu. Un gibi unun üstüne dökürsen anne. Heh, karıştır. Biraz karışsınlar. Anne eli değiyor bugün her şeye. Kızımın eli, annemin eli bak. Ben pek alışık değilim ya böyle. Hep kaşıkla zor iş. Mikser de var aslında da fazla gerek yok karıştırma. Az bir şey karışsınlar, tamam. Şimdi ben bunları alalım bakalım. Ha, irmiğini koyabilirsin anne. Hiç fazla karıştırmana gerek yok. İrmikle de karışacak ya.
Ha, tamam.
Evet. Güzel bir irmik tatlısı. Dök dök hepsini anne. Dök. Koyu olursa ilave ederiz yoğurta ya. Şimdi Yani dök şimdi kabartma tozlarını da.
Kabartma tozu.
2 tane de kabartma tozu. Bu kadar. Kek gibi yani. Bir tek burada irmik, un yerine irmik.
Bir de şeker.
Şeker, şerbet yapacağız üstüne.
Üstüne şerbet dökeceğiz.
Tabii. Yani kekte şekeri içine giriyor. Bunda da şerbet üzerine. Şerbet kaynatacağız. Biri sıcak olacak, biri soğuk olacak. Koyu olduysa yoğurt ilavesi yapabiliriz anne. Hiç soğuk.
Anne, pilav yetişir mi zaten?
Sorarız bir defa. Kızım da diyor kuru pilav da mı yapsak bunların yanına?
He?
Neyse neyse.
Neşe, kuru pilav da mı yapsak de yani öşmelinin yanına da.
Aa. Pişmenin yanında pilav.
Yenmez ki. Bu öşmeli varken kimse yemez onu.
Yenmez, yenmez. Evet.
Yok şey dedim ya.
He, gelmeyeceğiz dedi bu bana. Nilgün teyzen geldi. Nasıl koyuluyor?
Oldu mu? Bakayım.
He, dur bakayım anne.
Dur bakayım.
İyi.
İyi mi?
İyi tabii.
Tamam.
He, tamam. Kaşıkla istersen, kolay gelirse kaşıkla karıştır anne. Ben onunla zor oluyor herhalde. Az bir yoğurt ilave edeyim mi?
İki kaşık atayım içine.
At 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 hiç. Zaten yoğurtlu kaşık, at bakayım. Koyu oldu biraz sanki. Heh, tamam.
Şimdi sıvıdı.
Hı, tabii bak şimdi kıvama geldi işte.
Şimdi iyi oldu.
İlla her şeyin bir şeyi var.
Kıvama geldi.
İki kaşık da olsa değiştireyim.
Evet, değiştirdim.
Ben hep göz kararı yapayım yani. Ölçü yok bende. Ölçtüğüm şey de olmayı zaten. Neyi ölçersen beceremeyim. Ne pilavı ölçtüm mü oluyor. Hepsi göz kararı.
Ben gene pilavı ölçüyorum.
Hayır anne, hiç ölçme.
Pilavı ben de ölçmüyorum.
Suyu üstüne çıktı mı tamamdır.
Beceremem katiyen.
Aa, becerirsin, çok kolay.
Bir bardak pirince iki bardak su koyuyor.
<laughs> Hayır hayır, hiç ölçmeyin. Hem de ne pilavlar oluyor. Oldu anne herhalde be.
Oldu oldu.
He, dökebilirsin artık. Heh. İki koldan bugün yemekler. Burada tatlı, orada höşmeli oluyor. Kızım da höşmeliyi yapıyor. Son aşaması höşmelinin. Tavuklar pişti.
Öşmeli ince bulgur gibi oldu.
Daha iyi. Zaten öyle olacak. İnce bulgur gibi. Biz bugün tüm kardeşler toplaşıyoruz bakalım akşama hep birlikteyiz. Çaylar, kahveler. Kızım da oruçlu, kardeşlerim de oruçlu. Allah kabul etsin. Biz tek ikimiz annemle oruçlu değiliz. Biz hasta. Rahatsızlıklardan dolayı tutamıyoruz.
Hı.
Tamam. Sonra ha, sen kaşığı al anne.
Ha, kaşığı attım içine.
Gene üzerini düzelt. Fıstık olsa fıstık da koyardık üstüne.
Aa,
Şam tatlısı değil bu. İrmik tatlısı. Yoğurtlu irmik tatlısı. Bunu daha çok seviyor benim çocuklarım. Kızım da oğlum da. İkisi de bunu daha çok seviyorlar şam tatlısını.
şerbetli.
Şerbetli tatlı yani. Hem kolay.
Susam yok mu?
Var.
Ay, susam serp istersen.
Olur mu susam?
Olur tabii, niye olmasın?
Ya.
Serp azıcık susam.
Ya baklavaya da susam konuyor.
Ha?
E tamam, susam serpelim o zaman anne.
Serp.
Dur susamı alayım ben.
Ne kadar serpelim?
Madem öyle bir şey.
Bir şey yok, onu güzel kızaracak.
Babaannem baklavaya susam koyuyordu.
Aa, Neşe, susam var mı orada? Bak bakayım kalmış mı o kırmızıda?
Ha yoksa bırak hadi.
Bak bakayım. Az bir şey var.
Çok az var.
Getir. Susam bitmiş gel.
O beyaz şeyden de yok değil mi?
Bu Hindistan cevizi mi?
Ha.
Sonra mı?
Ay.
Kokar kokar. Olmaz anne, olmaz o.
Kokar mı?
Kokar. Bu da annemden. Susam serpiyor. Bak ben ilk defa fıstık mıstık koyardık ama
Görüntüsü güzel olsun. Ha, bak.
belki de daha da güzel olur. Dök dök o susam, dök, hiç fark etmez.
Ha, azmış o.
He.
Hı.
Tamam.
Tamam.
Şimdi fırına vereceğim. Hadi anneciğim, eline koluna sağlık.
Hı.
İrmik tatlım gayet güzel, annemin yaptığı irmik tatlısı pişiyor. Ben de şerbetini yapacağım şimdi.
Yanlış olacak.
Evet, tatlımızın şerbetini açacağız. Tatlım soğuk, şerbetim sıcak. 5 bardak şeker, 5 bardak su, unuttum herhalde. Çekerken hatırlamıyorum şerbeti telaştan. Kaynamaya başladım. 15 dakika kaynattım şerbetini. Şimdi döküyorum tatlımı, bakıyorum. Tatlım daha biraz daha istiyor sanki. Biraz daha beklesin. Soğuk olsun tatlım. Az bekleteceğim. Evet, tatlım pişti. İrmik tatlım. Şerbetim de kaynadı. Tatlımın soğumasını bekledim. Şerbetim sıcak. Tatlım soğuk. 5 bardak şeker, 5 bardak su. 15 dakikada kaynattım. Telaştan şerbeti çekmedim mi, çektim mi hatırlamıyorum. Ve açıyorum. Şöyle. Çekmemiş de olabilirim. Ölçmeli telaşından. Ölçmeli yapıyorduk bir ara. Tatlıyı da o arada yaptım fırına. Verdik anneme, hatta çırptırdım. Böyle şerbetini koyuyorum. O çekiyor, hani böyle çok şerbet diye endişe etmeyin. Üzerine tepsi kapatıyorum. Ezana kadar şerbetini çeker. Kızımın canı tatlı istedi. Annesi kıyamaz, hemen yapar. Oruçlu. Can ister. Tepsi alıp kapatıyorum üzerine. Tatlımın şerbetini veriyorum. 5 bardak şeker, 5 bardak su kaynattım. 15 dakika kaynatmaya başladıktan sonra tatlım soğuk, şerbetim sıcak ve açtım. Bu kalan şerbeti daha sonra vereceğim. Bunu çekecek çünkü. Çektikçe şerbetini ilave edeceğim. Üzerine de tepsi kapatıyorum. Tatlımın üzerine şöyle tepsiyi kapatıyorum. Şerbetin çekmesini bekliyorum. Daha sonra da dolaba kaldıracağım. Tatlımı da kontrol ediyorum. Evet, şerbetini çekmiş. Biraz daha şerbet ilavesi yapabilirim. Kendini şöyle çeke çeke şerbetini veriyorum. Az şerbetli benim sevmiyorlar. Çocuklarım da böyle tatlı tatlı olsun istiyor. Biraz daha şerbet vereceğim tatlıya. Tatlım pişti, haşlandı, şerbetini de çekti. Masaya geldi. Harika bir irmik tatlısı. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun.
Evet, canlarım geldi. Bak burada Alim geldi.
Çok güzel olmuş.
Olmuş mu Alim tatlı?
10 numara.
Çok beğendi teyzesinin tatlısını. Buğlem, sen beğendin mi? Anneanne?
Beğendim.
O da beğendi. Bu ufak kardeşim.
Baldan tatlı olmuş.
Ortanca kız kardeşim. Kardeşimin kızı. Ah, canlarım benim bak. Burada da ufak torunum.
Görüşürüz.
Evet, görüşürüz, değil mi Alim? Burada kapatalım.
Güzel olmuş mu tatlı?